ProPHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde kullanıcıları arkadaş olarak eklerken aynı zamanda sitemizin güvenliğini nasıl sağlayabiliriz onu öğreneceğiz. Yani aslında arkadaş ekleme metodunu kullanırken diğer kullanıcılar veyahut da bize zarar vermek isteyen kişiler sitemize atak yapabilir. Onu nasıl engelleyeceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle bir bakalım, mesela bir kullanıcımızı arkadaş olarak ekleyelim şuradan. Mesela Kaan arkadaşımızı eğer eklemediysek evet diyelim. Arkadaşlık isteği başarıyla gönderildi. Kullanıcının onaylamasını bekleyiniz mesajını aldık gördüğünüz gibi. Arkadaşlık ekleme isteği, arkadaşlık ekleme sistemimiz yine çalışıyor. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. PPEJ diye bir session değişkeni tanımladım. Peki bu ne arkadaşlar? Bunun açılımı arkadaşlar PHP hocam profil etkileşimi jetonu. Yani bir nevi Facebook'ta biliyorsunuz jetonlar var. Ne jetonu bunlar? Bunlar izin, kullanıcıların profil bilgilerini alabilmeniz için veyahut da herhangi bir etkileşim için kullanmanız gereken jetonlar bunlar. Yani siz mesela kullanıcının fotoğrafını istiyorsunuz veyahut da herhangi bir bilgilerini çekmek istiyorsunuz. Tabii ki kullanıcıdan izin alarak işte bu jetonlarla Facebook'ta bu access jeton denilen jetonlarla, access jetonlarla gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bu açıklayayım arkadaşlar size. Session değişkenini tanımladım. PPEJ diye açılımını söyledim size. Hatta şuraya da yazayım. PHP hocam neydi? PHP hocam profil etkileşim jetonu diyelim şöyle. PPJ PPEJ, evet. PPJ. Evet. Daha sonra diyoruz ki burada session değişkeni eğer alınmadıysa, yani böyle bir session değişkeni oluşturulmadıysa oluştur diyoruz. Öncelikle session'ımızın oluşturulduğundan emin oluyoruz. Daha sonra rastgele bir sayı, yani random fonksiyonu kullanarak gördüğünüz gibi kaç tane burada rakam var. Bir rakam oluşturuyoruz. Kullanıcıların bunu bilmesi imkansız. Yani biz daha önceden kullanırken ne yapıyorduk? Üyenin ID'siyle şuradan script'i gönderirken post metoduyla üye 1 vardı ve üye 2 vardı. Şimdi PPJ'yi ekledik. Onu açıklayacağım size. Üye 1 ve üye 2 vardı. Bu ID'leri alarak post metodunu çalıştırıyorduk. Fakat kullanıcılar bu arkadaş olarak ekle PHP, yani diğer kişiler bize buradan zarar verebilir, sitemize atak yapabilir. Onu engelleyeceğiz. Yani o sayıların tahmin edilemeyecek bir sayılar olması gerekiyor. Yani 10, 11 gibi Ufak rakamlar değil de şöyle gördüğünüz gibi milyonlar, milyon, gördüğünüz gibi burada rand fonksiyonu kullanarak artık o sayılar milyonlara denk olacak ve kullanıcıların bunu bulması neredeyse imkansız arkadaşlar. Tabii ki şans bu, milyonda bir tutabilir. Her neyse. <laughs> Şöyle yapalım arkadaşlar. Ne dedik? Rastgele bir sayı tanımlıyoruz. Rand fonksiyonuyla rastgele bir sayı. Milyonları içeren bir sayı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada değerimiz milyonları içeriyor. Rastgele bir sayı. Daha sonra session değişkenimizi şifreliyoruz. Base 64 encode fonksiyonu arkadaşlar. Aslında 6 bitlik veriyi, 8 bitlik veriyi 64 bitlik veriye çeviriyor. Yani arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. İkili sistemi dörtlü sisteme, onlu sisteme, 16'lı, 8'li sisteme çeviriyor gibi de düşünebilirsiniz ama tam olarak öyle değil aslında. Yani kısacası arkadaşlar şifrelemekten çok 8 bitlik veriyi 64 bitlik veriye çeviriyor ve normal bilgiden %33 daha fazla yer kaplıyor. Yani eğer biz base 64'ü kullanmasaydık %33 daha az yer kaplayacaktık. Fakat bu güvenlik için önemli arkadaşlar. Base 64 encode'u kullanarak bu sayıyı biz şifreliyoruz. Yani kullanıcılar tahmin etse bile tahmin ettiği sayıyı bile şifreliyoruz burada. Böylelikle güvenlik sorunumuz ortadan kalkmış oluyor. Peki bunu ne yapıyoruz? Rastgele sayı değişkenimizi JavaScript'imizde burada yeni bir değişken tanımlıyoruz. Rastgele sayı ve onu bizim şifrelediğimiz rastgele sayıya eşitliyoruz burada. Eşitledikten sonra arkadaşlar şuraya yeni bir değişken tanımlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi üye 1, üye 2 değişkenimiz vardı. Şimdi de PPEJ değişkenimiz var. O da bizim rastgele sayımıza eşit. Yani PPEJ değişkeni değeri bizim rastgele sayımız. Şurada tanımladığımız gördüğünüz gibi. Neydi bu? PHP hocam profil etkileşim jetonu değişkeni arkadaşlar. Açıkçası yani açılımı. Şimdi kullanıcı bu bilgileri aldıysa arkadaş olarak ekle butonuna tıkladı. Ne yapıyor bizi? Arkadaş olarak ekle sayfamıza gönderiyor dedik. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle bir session değişkenini bir önceki derste unuttuk aslında. Session start dememiz gerekiyordu. Session start diyerek session'ımızı çalıştırıyoruz öncelikle arkadaşlar. Kayıtlı olan session'ımızı kullanıyoruz. Şimdi PPC değişkenimizi biliyorsunuz. Bunu post metoduyla, JavaScript'te post metoduyla gönderdiğimiz PPC değişkenini normal bizim yine arkadaş olarak ekle PHP sayfamızda bir değişkene atıyoruz. Yine aynı isimli PPEJ değişkenine PPC diyeyim arkadaşlar. PPC değişkenine atıyoruz burada. Daha sonra bunu arkadaşlar yine şifreliyoruz. Onu da şifreliyoruz arkadaşlar. URL'den gelen PPC session değişkenimiz bu bizim arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Session değişkenimizi de burada Ne yapıyoruz? Burada şifreliyoruz. Hatırlıyorsanız şurada da burada da sayıyı şifrelemiştik. Şimdi session değişkenini şifreliyoruz arkadaşlar. Session değişkenimizi de ses ppj diye eşitliyoruz. Tabii ki şifrelenmiş bir biçimde. Daha sonra isset fonksiyonunu kullanarak session'ımızın ppj değişkenimizin, yani session'ımızın ve kullanıcının ID'sini tuttuğumuz session'ımızın gelip gelmediğini, bu session'ların kayıtlı olup olmadığını browser'da test ediyoruz. Eğer kayıtlı değilse bu ne demek oluyor? Ya kullanıcı çıkış yaptı ya da kullanıcı hareketsiz kaldığı için, sitede herhangi bir hareket etmediği için session kaydı bitti. Kullanıcıya ya browser'ını yenilemesini istiyoruz. Ondan sonra eğer session değişkenimizle pp değişkenimiz birbirine eşit değilse bu ne demek oluyor? Eksik bir bilgi var. Yani ya şu gelmedi post metoduyla ya da session değişkenimiz gelmedi. Veyahut da post metoduyla gelen değişken boşsa bize hata versin, eksik bilgi diye bir hata veriyor. Şimdi bakalım yine çalışıyor mu? Biraz önce aslında denemiştik arkadaşlarımızda. Ben attım server aslında. Mesela şöyle bir arkadaşımızı ekleyelim. Berkay arkadaşımızı arkadaş olarak ekle diyelim. Evet diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlık isteği başarıyla gönderildi diyor. Onaylamasını bekleyin. Eğer yenilesem sayfamı tekrar eklemeye çalışsam kullanıcı. Gördüğünüz gibi bu kullanıcı zaten arkadaşlık isteği gönderdi. Lütfen sabırlı olun diyor. Kendi profilime de bakarsam kendi profilimde ben ekleyemiyorum kimseyi. Yani kendine ekle butonu yok. Ama ne yazıyor? Diğer üyeler sana arkadaşlık isteği gönderme linkini görecekler yazısı var. Bunu aslında daha sonra silebiliriz orada. Sadece test etmek için yazmıştım aslında buraya. Evet arkadaşlar. Ne yapalım? Bu dersimizde bu kadar olsun. Böylelikle basit aslında bir o kadar da kullanışlı, basit ve kullanışlı bir metot öğrendiniz arkadaşlar bu. Yani çok profesyonelce kullanılmış bir şifreleme güvenlik metodu değil ama hani çok profesyonelce değil dediğime bakmayın. Yani yine işin oldukça sık kullanılan bir şifreleme metodu bu arkadaşlar. Yani bu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bunu arkadaşlar. Base 64 decode fonksiyonunu kullanabilirsiniz. PHP.NET'ten biraz daha okuyabilirsiniz. Bugünkü dersimiz de bu kadar olsun arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Yine dosyalarınızı indirebileceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.